Mahmut Övür, FETÖ iki lidere de düşman. Ankara'da Rusya Büyükelçisi Andrei Karlov'a yönelik suikast yirmi birinci yüzyıl başlarken nasıl kaotik bir dünyaya doğru gittiğimizin ilk işareti. Olayın kuşkusuz birçok boyutu var. Türkiye-Rusya yakınlaşmasından Suriye'de olup bitenlere, Amerika-Rusya arasında kurulacak yeni ilişkilerden Çin'in gelecekteki rolüne kadar bir dizi gelişmeyle yakından ilişkili. Sıradan bir plan değil, işin arka planında küresel bir akıl ve hesaplaşma var. İlk bakışta suikastin Rusya-Türkiye ilişkilerini bozmayı hedeflediği çok net. Şu uzun zamandır iyi biliniyor. FETÖ lideri Gülen, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Putin'den nefret ediyor. Çünkü Putin geçmişte FETÖ tehlikesini ilk fark edenlerden biri ve o yapıyı C I A ajanı diye niteleyip Rusya Federasyonu'ndan temizledi. Aynı şeyi son dönemde Gülen'i terör lideri olarak niteleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptı. Bu geçmiş bile dünyada ve Türkiye'de giderek sıkışan FETÖ'nün bu suikasti gerçekleştirmesi için yeter sebep. Bu iki isme Trump'ı da ekleyebiliriz. Çünkü Ankara suikastinin Trump'ı da ilgilendiren bir boyutu var. FETÖ ve arkasında hala duran Amerika içindeki klik ya da güçler bu operasyonla yeni başkan Trump'a da ciddi bir mesaj verdiler. Rusya ile yakınlaşma hedefi koyduğu bilinen Trump'a sorunlu bir Rusya-Amerika ilişkisi ve çözülmesi zorlaştırılan bir Orta Doğu ve doğal olarak da Suriye bırakmak istediler. Rusya'nın olayı Birleşmiş Milletler'e taşıması bu sıkıntılı tablonun Amerikan yönetimine gösterilmesinden başka bir şey değil. Diplomatik kaynaklar Putin'in bu adımını suikastin arkasındaki imzayı biliyorum mesajı olarak yorumluyor. Bu da ister istemez Amerika'nın yeni yönetimini zan altında bırakacak. Oysa yirmi Ocak'ta göreve başlayacak yeni yönetim tam tersine Rusya ile iyi ilişkiler kurmak istediğini söylüyor. Bunun işareti de yeni Amerika Dışişleri Bakanı'nın Putin dostu olarak seçilmesiyle verildi. Daha büyük fotoğrafta ise Trump yönetiminin Rusya'dan çok Çin tehlikesine dikkat çektiği görülüyor. Belki de yeni dünya bu tehlike ekseninde şekillenecek. Çünkü Çin'e karşı aralarında Türkiye'nin de olduğu Amerika-Rusya eksenli yeni bir ittifak ihtimalinden söz ediliyor. Rusya ile yeni ilişkinin ipuçlarını da Amerika'da hiçbir görevi olmayan ama diplomaside etkinliğiyle bilinen eski Dışişleri Bakanı doksan üç yaşındaki Henry Kissinger veriyordu. Kissinger geçen yıl bir röportajda Batı'ya şöyle bir mesaj vermişti. Batı'nın Suriye krizini Rusya'sız çözemeyeceğini anlaması lazım. Rusya meselesine farklı bakan Kissinger bu yılın başlarında yine Moskova'ya gitmiş ve Amerika-Rusya ilişkileri için çekişme noktalarının yönetilebileceği yeni bir stratejik konsept önerisinde bulunmuştu. Büyük olasılıkla Trump bu öneriye sıcak baktığı gibi en yakın adamı Mike Flynn, Gülen'i Türkiye'nin Bin Laden'i olarak nitelediği için suikast olayına da kendisine kurulmuş tuzak olarak bakar. Bu arada Kissinger'ın yeni dünya düzeninde Türkiye'nin önemine vurgu yapan isimlerden biri olduğunu da hatırlatalım.
Bütün bu olup bitenler bize şunu gösteriyor. Barış getireceğini söyleyen Obama döneminde dünyanın birçok yerinde sorun çıkartan kirli bir akıl var ve hala dünyayı tehdit ediyor. En büyük zararı da terör örgütlerine verdiği destekle ve on beş Temmuz darbe girişimiyle Türkiye'ye verdi. Büyükelçi suikastı ile de bir taşla birkaç kuş vurmak istedi ama oyunu Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Putin bozdu. Şimdi sıra Trump'ta. Trump oyunu gördü ama ne yapacağı bilinmiyor. Mahmut Övür, Sabah.